Merhaba arkadaşlar, 7 Kasım Salı iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Şampiyonlar Ligi'nde saat 19.45'te Shakhtar Donetsk ile Barcelona karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Shakhtar Donetsk oynadığı en son karşılaşmada Victoria'yı 3-0 yenmiş, Barcelona'yı 2-1 kaybetmişti. CSKA'yı 3-0, Lig Lviv'i 2-0, Antwerp'i ise 3-2 mağlup etmişti Shakhtar Donetsk. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda Real Madrid'e 2-1 mağlup olmuş, Granada ile 2-2 berabere kalmıştı. Shakhtar Donetsk'i 2-1, Athletic Bilbao'yu 1-0, Porto'yu 1-0 mağlup etmişti Barcelona. Shakhtar Donetsk ile Barcelona arasında olacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 19.45'te Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'da Newcastle karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Dortmund oynadı en son karşılaşmada Eintracht Frankfurt'ta 3-3 berabere kalmış. Newcastle'ı 1-0, Werder Bremen'i 1-0, Union Berlin'i 4-2 yenip Milan'la golsüz berabere kalmış. Newcastle'ın form durumuna baktığımızda Wolves'te 2-2, West Ham'la 2-2 berabere kalmış. Dortmund'da 1-0 kaybedip Crystal Palace'ı 4-0, Paris Saint-Germain ise 4-1 mağlup etmişti Newcastle. Dortmund'la Newcastle arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
iddaa taktikleri
Hoşça